Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün size YouTube'da video çekme olayını anlatacağım. Ama telefonda bilgisayarınız yoksa eğer ya da bilgisayar ortamında yoksanız ama bir video çekmek istiyorsunuz, oyun videosu ya da herhangi bir video çekmek istiyorsunuz. Montajını da beraber nasıl yapabiliriz size onu göstereceğim. Ee, lütfen video sonuna kadar izleyin çünkü çok bilgili bir video olacak bu. Şimdi arkadaşlar, e, örnek veriyorum, bir video ya da bir tanıtım videosu çekeceksiniz. İlk önce ekran kaydedici bir programın yüklenme olması lazım. Bu da en üstteki Mobizen diye bir uygulama. Sol üst köşede yazıyor. Şu an kaydediyor zaten. İkincisi e, bir montaj program olması lazım. Bu da InShot diye bir tane onun altındaki ya da e, Viva Video diye bir tane şey var. O da Messenger'ın yanındaki o programı da yükleyebilirsiniz. Ben size ilk önce Mobizen'i anlatayım. Şimdi buraya tıklıyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Burada hemen ayarlar çıkıyor. Video ayarlarından bin seksen ayarları yapıyoruz. Çözünürlük bin seksen, kalite yirmi dört mi kalite. P P S otomatik zaten. Sonra geriye basıyoruz arkadaşlar. Temiz kayıt modu diyor. Temiz kayıt modunu engelliyoruz. Bu böyle kalıyor. Ayarları mutlaka böyle yapıyorsunuz. Sonra yüz tanıma varsa hani video kayıtları da yüzünüzü gösterebilirsiniz. Hani bir kameranız iyiyse iyi bir çekim yapabiliyorsunuz. Kesinlikle tavsiye edebilirim. E, Premium özelliğine bastığımızda zaten bize ilk önce e, bunları tavsiye ediyor. Nelerdir? Reklamları kaldırma, filigini kaldırma ya da My Own filigini kaldırma gibi olayları da yapabilirsiniz. Zaten çoğu e, bunları ben size göstereceğim. Yani boşu boşuna premium'u yüklemenize gerek yok. E, bu da editörü yapıyorsunuz. Yani buna da hiç, hiç de gerek yok buna. Geri basıyoruz. Sonra e, dediğim gibi filigini engelledim. Basıyoruz şuraya arkadaşlar. Zaten burada engelliyorsunuz. Yani boşu boşuna sağ üst köşede e, ismini ya, ismi yazmasına gerek yok. Kayıt geri sayım diyor mesela, ben üç saniye yaptım. Siz isterseniz bir sürü saniye de yapabilirsiniz. on saniye kadar da var. Kayıt zamanı diyor. Yani bu kayıt zamanı ne oluyor? Ee, nereden gözükmesini istiyorsunuz? Göstermede de ya da falan. Ben böyle yaptım. Gördüğünüz gibi yukarı çıkardım. Gördüğünüz gibi aşağı şey yaptım, indirdim.
Sesi diyor mesela. Ses etkin diyor. Bunu mutlaka ayarlamanız lazım. Diğer yanındakine gidelim. Hiçbir yakalama görüntüsü yok. Yani bu ne demek oluyor? Hiçbir bir tane video kayıt olarak görünmedi diyor. Burada zaten videolar var. Eğitim videoları gö-, görünebilirsiniz arkadaşlar. İkinci programımız da mesela InShot programı. Ona basalım. Burada videoları yükleyebilirsiniz. Herhangi bir video seçelim mesela buradan. Burada dediğim gibi video abone falan oluyor. Örnek veriyorum. Siz burada, e, kırp yapabilirsiniz, kırpabilirsiniz. Burada ayarlar yapabilirsiniz, tam yapabilirsiniz ya da herhangi bir oranlardan da ayarlayabilirsiniz. İstediğiniz şekilde. Buradan da çıkalım. Sonra yanında da filtre var. Filtreyi de istediğiniz yapabilirsiniz. Altta bir sürü şeyler var. Efektler var. Efektleri de istediğiniz zaman değiştirebilirsiniz. Size şöyle göstereyim. Şöyle. Şimdi diğer ayarlar var. Mesela parlaklığı yükseltebilirsiniz. İsterseniz kısabilirsiniz. Kontrastını da yükseltip kısabilirsiniz. Sıcaklığı da yükseltip kısabilirsiniz. Yani bu sizin kendi ayarınız. Tonunuzu da yükseltiyorsunuz. Tonu yükseltirseniz renkler değişir. Ondan sonra doyma var. Doymayı da yükseltiyorsunuz. Böyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Yani bunu da şöyle yapabilirsiniz. Videoya böyle başladığınızda yapabilirsiniz. Sonra müzik ekleyebilirsiniz. Müziği örnek veriyorum. Bir tane ekleyelim. Mesela bu. Olmaz. Dur. Müziğimden ekleyelim. Mesela bu. Kullan diyoruz. Tamam mı? Buradan düzenle dediğinizde buradan kısabilirsiniz. Rahat bir şekilde. Keselim biz. Sonra burada istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Dediğim gibi. Sonra buradan da geçelim arkadaşlar. Şimdi en sevdiğim bölüme geliyorum. Çıkartmalık. Çıkartmalıkta burada istediğiniz şeyi koyabilirsiniz. Örnek veriyorum size. Mesela örnek verelim. Şu rate yazıyor. Mesela bunu buraya koyduğunuzda buraya basıyorsunuz. Sonra burada düzenle yazıyor. Düzenleye tıkladığınızda böyle yapabilirsiniz. İsterseniz burada yavaşlığı yapabilirsiniz ya da hızlılığı yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde ya da yavaşlığı da yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Burada da bekleme süresi, yani buradan böyle yavaş yavaş şunu biraz düşürelim. Sonra bunu da böyle, yani böyle yapabilirsiniz dediğim gibi. Böyle dönüyor. Şöyle var. Ben bunu çok seviyorum. Gerçekten tavsiye edebiliyorum. Yani ben genelde bu programı kullanıyorum. Yani diğer programlar da var. Mesela örnek veriyorum. Size şunu göstereyim. Yani mesela bu programı kullandınız. Bu internet üzerinden açılıyor.
Hiçbir sıkıntı yok. Mesela bu programı kullandınız. Bu programı kullanırken e, bitirdiniz her şeyi. Sağ ön üst köşede Viva Video yazıyor. Yani bu an bir video yüklerken ya da bir video yaparken, editörünü yaparken kesinlikle böyle bir video kesinlikle yapmak istemiyorum bunu. Çünkü sağ üst köşede videonun altında yazı yazıyor. Yani videonun kendi yazı yazıyor. Bunun için de e, isim hakkını almanız lazım. Yani ben bunu tavsiye etmiyorum. E, dediğim gibi. Ben hep bunları kullanıyorum. Hani dediğim gibi bilgisayarınız az yoksa yani ya da bilgisayarınızda özellikler çok azsa ya da bilgisayarla e, ara, aranızda uzak mesafeniz varsa bir video çekmek istiyorsunuz. Bunu rahat bir şekilde yapabilirsiniz. Video buraya kadar arkadaşlar. E, bir tane daha video shop var mesela. Genelde herkes bunu yapar. Ya bu özellikler diğer hani o ayarlardan daha iyi ama hani dediğim gibi bunun da isim hakkını almanız lazım. Yani ben bana göre ben almam yani isim hakkını çünkü e, yani InShot'la bütün her şeyi yapabilirsiniz. Yani gerek yok yani bir isim hakkını almanızı, boşu boşuna kendi paranızı vermenize gerek yok. Buradan da zaten görüyorsunuz kayıt devam ediyor. Ee, video buraya kadar arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım bilgi sahibi vermişsimdir. İstediğiniz yorumlara cevap veriyorum. Diğer videolarda zaten e, izlerseniz görürsünüz yorumları. Ee, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.